Merhabalar. Dün LGS sonuçları açıklandı ve sınava giren öğrencilerin yüzdelik dilimlerini öğrendik. Şu an tercih zamanı 28 Haziran'la 17 Temmuz arası tercih dönemi. 17 Temmuz'da saat 17'de tercih işlemleri bitecektir. 22 Temmuz'da ise tercih sonuçları açıklanacak. Öğrencilerin yerleştirildiği yerler açıklanacak. Ben de size tercih yaparken dikkat etmeniz gereken yerlerden biraz bahsedeceğim. Öncelikle tercihler aile ve öğrenci tarafından eokul.meb.gov.tr adresinden yapılacaktır ve yapılan ilgili ortaokul ya da İmam Hatip Ortaokulu müdürlüklerince onaylanması gerekir. Eğer tercih onaylanmıyorsa o öğrencinin tercihi sayılmayacaktır. O yüzden mutlaka tercihlerimizi yaptığımız zaman ortaokullarınca onaylatmamız gerekmektedir. Tercih yaparken karşımıza yerel yerleştirme ile tercih, merkezi yerleştirme ile tercih ve pansiyonlu okullar şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Bir öğrenci önce yerel yerleştirme alanındaki tercih kısmını mutlaka yapmalıdır. Yerel yerleştirme alanındaki kısmı yapmayan öğrenci için merkezi yerleştirmekten başvuru yapmak istiyorsa merkezi yerleştirme ile alan okullara başvuru yapamayacaktır. Aynı şekilde pansiyonlu okullara da başvuru yapamayacaktır. O yüzden mutlaka yerel yerleştirme ile alan kısma tercih yapılması gerekmektedir. Tabii bu alanda da şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Yeşil renkli bir alan görünecek. Yeşil alan bizim kayıt alanımız, adresimizin bulunduğu kayıt alanını ifade etmektedir. Aynı zamanda bir de mavi rengimiz var. Mavi renk de komşu kayıt alanını tercih etmektedir adresimize göre. Bir de kırmızı rengimiz var. Kırmızı rengimiz de diğer alanı, yani bizim alanımızın kayıt dışı olan okulları belli etmektedir. Yerel yerleştirme tercihi yaparken özellikle ilk 3 tane tercihimizi yeşil alandan yapmak zorundayız. Yani adresimize kayıtlı alandan yapmamız gerekiyor. En fazla 5 tane tercih yapabiliyoruz yerel yerleştirmelerde. Yerel yerleştirme tercihlerini yaptıktan sonra eğer çocuk sınava girmişse merkezi yerleştirme tercihlerini yapacaktır. Merkezi yerleştirme tercihlerinde de en fazla 10 tane okul seçebilmekte ve alan türüne göre, örnek veriyorum Anadolu Lisesi, İmam Hatip Lisesi, meslek lisesi şeklinde en fazla 3 tane okul yazabilmektedir. Merkezi yerleştirmenin dışında da pansiyonlu okullara başvurmak isteyen öğrenciler için de yine en fazla 5 tercih yapılabilmektedir. Yani bir öğrenci toplamda 20 tercih yapabilme hakkına sahiptir. Tercih sıralaması 20'dir.
Bu işlemleri yaptıktan sonra onaylamamızı da yaptıktan sonra artık öğrencimiz kendi tercihini yapmış bulunmakta. Sonuçları da ve duyuruları da yine eokul.meb.gov.tr ile meb.gov.tr'den de öğrenebilirsiniz. Oradan da takip edebilirsiniz.